Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya Sağlık Bakanı bir son dakika açıklaması yaparak Şubat ayı itibariyle uzun süreli, uzun yolculuklarda, toplu taşımalarda artık insanların maske takmasının zorunlu olmayacağını ifade etti. Alınan bu tedbirlerin koronavirüse karşı etkili olduğunu, toplumun büyük bir kısmının artık bağışıklık kazandığını, bu nedenle de bu kararı artık geri çektiklerini, Şubat ayı itibariyle pek çok eyalette artık zorunlu olmayacak, uzun yolculuklarda insanlar maske takmayacak. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl ağır bir şekilde insanlar, toplumlar koronavirüs denilen bir belayı yaşadı. Birileri çıktı dediler aşılar var, şunları yapın, bunları yapın vesaire dediler, dediler, dediler. Şimdi ise içinde bulunduğumuz bu yılda ağır bir grip durumu söz konusu. Yani koronavirüsten hiçbir farkı yok. Ben bunun bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bakın, ben de beni takip edenler bilir, yaklaşık 15-20 gündür biz kanallarımıza hem Emekli TV'ye hem de Türkçe Haber'e yeni videolar atamıyorduk, yapamıyorduk. Sebebi ise ben de maalesef bu ağır gribe yakalandım. Yaklaşık 10 gündür kıymetli izleyicilerimiz ben de evimde bu gripten kurtulmak için işte uğraştık, çaba gösterdik falan. Çok şükür şimdi iyiyiz. Sadece işte bir öksürük durumu var. Bu öksürük ise 1,5-2 aydan önce geçmiyor. Çevremizde bulunan ve bu gribe yakalanan pek çok kişide de aynı durum söz konusu. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, koronavirüs ardından da bu ağır gribin dünyayı kasıp kavurmasının bir tesadüf olduğunu söyleyemeyiz. Adı korona değil, şimdi de ağır influenza diyorlar, işte değişik domuz gribi diyorlar vesaire, herkes bir şeyler söylüyor. Peki şimdi size bir soru soracağım. Koronavirüs ardından da şu anda Avrupa'yı kasıp kavuran ve ana vatanımız Türkiye'yi kasıp kavuran ve salgın ilan edilen bu ağır griple ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bunlar birer tesadüf mü? Şu an mevcuttaki bu ağır grip durumunun bana göre koronavirüsten hiçbir farkı yok. Benim çevremde koronavirüse yakalanan insanların yaşamış oldukları o zorlu süreçten daha zor bir süreç bu gripte yaşadıklarımız. Ben koronavirüse yakalanmadım. En azından bir sürü test yaptırdım. Negatif çıkmıştı hepsi. Şimdi bu gribe yakalandım.
Ama çevremde koronavirüse yakalananlardan daha ağır bir şekilde bu gribi, adına ne derseniz deyin, atlattık. 10 gündür ne elimizi ne kolumuzu kaldırabildik. Konuşmaya halimiz yoktu, mecalimiz yoktu. Evde yorgan döşek yattık. Vitamindi, oydu, buydu işte birkaç tane antibiyotikti. Üstelik tam olarak da daha geçmiş değil. Öksürük 1,5-2 aydan önce bitmiyor arkadaşlar. Hala öksürük durumu devam ediyor. Testlerin hepsi negatif olmasına rağmen böyle bir durum var. Ben insanoğlunun kesinlikle birileri tarafından bu virüse karşı etkisiz hale getirilmek istendiğini, yeni dünya düzeninin planlarının devam ettirildiğini düşünüyorum. Bir diğer önemli konu ise koronavirüs döneminde hepimizin tanımış olduğu Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi saygıdeğer Özlem Türeci. Sayın Uğur Şahin bir açıklama yaptı. Bundan 2 hafta önce. Dedi ki, ben dedi koronavirüsle ilgili 3 doz aşının yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani 4. 5. 6. dozları da yaptırın dedi. Bu açıklama aslında bize her şeyi gösteriyor. Bizimle dalga geçiyor bunlar. Evet. Geçmişte bu aşılar daha piyasaya çıkmadan önce çıkıp tek doz aşının yetebileceğini söylediler. Sonra mutlaka ikinci dozun yapılması gerektiğini söylediler. Ardından üçüncü dozu söylediler. Şimdi de diyorlar ki 3 doz yetmez, 4. dozu yaptırın, 5. dozu eğer yaptırmadıysanız mutlaka yaptırın diyorlar. Bunların amacı ne olabilir? Bana soracak olursanız bunların tek bir amacı var. Bunların para kazanmaktan başka hiçbir amacı yok. Hani bu işten kurtuluştu. Tek doz, 2 doz, 3 doz. Devletler bu aşılar için birbirine girdi. Maskeler için birbirleriyle kavgalar ettiler. Şu an insanoğlunun yaşamış olduğu bu ağır grip durumunun koronavirüsten ne farkı var? Soruyorum size. Bana göre şu anda bu gribe yakalananlar daha ağır semptomlar gösteriyorlar. Evet arkadaşlar. Çıkıp 3 doz yetmez 4, 4 doz yetmez 5. Bir diğer önemli konu. Sizin bu konudaki görüşlerinizi çok merak ediyorum. Bu koronavirüsle ilgili sıvıları yaptıranlar maalesef şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bizim çevremizde bu sıralarda kalp krizinden ölenlerin sayısı arttı. Kalp rahatsızlıkları arttı. Solunum yolları hastalıkları arttı. Nefes almayla ilgili insanlar ciddi sorunlar yaşıyorlar diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Bu sıvılar bizim hayatımıza %100 oranında bir bağışıklık getirdi mi? Bir sağlık getirdi mi? Yoksa şu anda açıklanmayan yan etkilerini insanlık yaşıyor mu? Evet arkadaşlar, soru bu. Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizimle paylaşınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu iş bir tesadüf mü? Yoksa planlı bir olayın hayata geçirilmesi mi? Şu anda çevremizde görmüş olduğumuz pek çok kalp rahatsızlığı, solunum yolları rahatsızlıklarının sebebi acaba nedir? Evet, videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak sizler de görüşlerinizi lütfen bizimle paylaşınız.